Daha fazla hamster kazanmak ve saatlik kazancını yükseltmek istiyorsan doğru videodasın. Herkese selamlar, merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Hamster Kombat projesi için aslında saatlik kazancınızı yükseltebileceğiniz detayları sizlere aktarıyor olacağım ve geçmişte de yapmış olduğumuz ne zaman listeleneceği, ne kadar kazanç elde edebiliriz tarzındaki sorulara da bu videoda ufak da olsa değinmeye çalışacağım elimden geldiğince. Öncelikle hızlı bir şekilde giriş yapmak istiyorum fakat öncesinde biliyorsunuz ki bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Ve ayrıca kanalımızda sizlerin isteği üzerinde içeriklerimizi şekillendirdiğimizi hatırlatmak istiyorum. O yüzden istek bir videonuz vesaire varsa mutlaka yorumlar kısmından bizlere belirtmeyi unutmayın demek istiyorum. Şimdi Hamster Kombat projesine dönecek olursak Hamster Kombat projesinin listelenme tarihini Temmuz ayı ortalarında listeleneceğini sizlere aktarmıştım. Bunun için bu projenin bizlere sunmuş olduğu henüz hali hazırda bir resmi açıklama olmasa da geçmiş tecrübelerime dayanarak Temmuz ayı içerisinde bir listeleme beklediğimi sizlere söylemiştim. Tabii ki de bunu bir sallamasyon şeklinde yapmadık ya da sadece bu tarih olarak söylemedik. Geçmiş videomuza bakarsanız eğer nedenleriyle birlikte sizlere bunları aktarmıştık. Dediğim gibi Temmuz ayı içerisinde bir listeleme bekliyoruz. Bu listeleme için ise sizlere iki farklı senaryo sunmuştum. Bir Binance borsasında listelenebileceğini ya da bu tarz ön satışların, işte kazım yaptığımız uygulamaların ilk listelendiği borsa olan MEXC ya da Gate.io için listelenebileceğini söylemiştik. Binance'in de bu topluluğu çok büyük olan Hamster projesinin de fark etme olasılığı çok yüksek ve fark ederse de bir launch pool'la vesaire karşımıza çıkabileceğini aktarmıştım. Eğer bu borsaları şimdiden kayıt olursanız bu videonun altındaki linklerden en yüksek komisyon indirimiyle kayıt oluyorsunuz. Yani bu da şu anlama geliyor. Hiçbir şekilde komisyon ücreti ödemiyorsunuz. 1000 dolar yatırdın, hiçbir şekilde senden komisyon ücreti almayacaklar. Fakat sen gidip de Binance yazarsan senden örneğin belli bir miktarda 1 dolar, 2 dolar gibi fee ücretleri alacak demek istiyorum. O yüzden o borsalara kayıt olup ardından da KYC doğrulamanızı yapmanız gerekli. Eğer bilmiyorsanız da KYC şu demek: kimlik doğrulama. Merak etmeyin, gerçekten kimliğinizle hiç kimse sizin adınıza hiçbir şey yapamaz ki bunlar zaten dünyanın en büyük borsaları ve tamamen güvenilir. Bizim ülkemiz tarafından da artık tanınan, bilinen borsalar olduğunun hatırlatmasını yapmak istiyorum. İçiniz bu konuda ferah olsun. Bir banka gibi düşünebilirsiniz. Paranızı yatırabilirsiniz. Dolar ya da diğer emtia araçlarını vesaire de satın alabilirsiniz demek istiyorum. Şimdi saatlik kazançlarımıza dönecek olursak biliyorsunuz ki 1 milyonluk saatlik kazancı geçmiş videolarımızda yine aktarmıştık ve Açıkçası 20 dolar ila 100 dolar gibi bir olası fiyattan bahsetmiştik. Bunun için tabii ki de kripto para piyasasının biraz daha artık toparlanması, Bitcoin'in diğer altcoin'lerin biraz daha yükselişe geçmesi gerekliydi. Hamster Kombat projesinin çok daha fazla topluluğa ulaşmaması gerekliydi vesaire gibi birçok farklı senaryo bunun için de söylemiştik. Fakat güncel durumlara baktığımız zaman Bitcoin için de tekrardan olası bir düşüşü bekliyorum. Hamster Kombat projesinin de her geçen gün topluluğu daha da fazla büyüyor. Daha da fazla aktif kazım yapan insan karşımıza çıkıyor. Bu kazım yapan insanlar ne kadar çok artarsa da bizler için o kadar kötüye işaret aslında. Mesela 20 dolar kazanacaksak yani bu 10 dolara düşebilir, 5 dolara bile düşebilir. Yani kişi sayısı ne kadar artarsa bizler için o kadar kötü bir senaryo gerçekleşecek. Onun hatırlatmasını yapmak istiyorum. Sizlere şu denmiş olabilir: Notcoin'le birlikte şu kadar kazandık, Hamster'da da çok inanılmaz paralar kazanabiliriz gibi söylemler birazcık açıkçası hayal. Bu proje hiç kimseyi zengin etmeyeceğini sizlere açık yüreklilikle söyleyebilirim. Fakat lütfen bunu dedim diye gidip de kazımı bırakmayın. Ne bana bu tarz bir vicdan azabı çektirin ne de sizler sonrasında pişman olmayın demek istiyorum. Sonuna kadar gidin, en azından ne kadar kazanabileceğinizi öğrenin. Sizin için de bir fayda olmuş olur. En azından denedim dersiniz demek istiyorum. Fakat açıkçası baktığımız zaman şu son süreçteki kripto para piyasasının gelişmelerine vesaire baktığımız zaman kazancımız biraz daha açıkçası düşük olabileceğini düşünüyorum Hamster Kombat projesi için. Yani kazancımızı yükseltmek için günlük saatlik kazançlara biraz daha ağırlık vermemiz gerekli. Bunun için zaten birçok farklı kart bulunuyor zaten. Şu anda ekrana da koymaya çalışırım. Örneğin mesela yasal kartlarda Japonya, Etiyopya gibi kartlar temin edebilirsiniz. 10. seviyeye kadar yükseltmenizi tavsiye ederim bu kartları ve güzel kazançlar sunabilir. Son süreç içerisinde alarmlı şekilde ilerleyebilirsiniz. 2,5 saatte bir alarm kurarsanız ya da hatırlatıcı tarzında bir şeyler kurarsanız hızlı bir şekilde de arka planda da kazım yapmasını vesaire sağlayabilirsiniz. Bu Hamster Kombat projesi için. Özel kartlardan da bir örnek verecek olursam 1 milyon jeton ile alabileceğiniz pazar öncesi lansmandı diye hatırlıyorum. O tarz kartlara bakabilirsiniz. Bu kartların aslında zaten altında da ne kadar yatırıp ne kadar kazanabileceğiniz vesaire zaten detaylar yer alıyor. Örneğin yanlış olan, örneğin çok da kazandırmayan KYC tarzında birçok farklı kart da var. Bu kısımda aslında elinizdeki jeton miktarına göre de anlık olarak sizin takip etmeniz en doğru karar olacaktır demek istiyorum. Ben bu tarz kartları, günlük şifreleri vesaire Twitter ve Telegram kanalımda paylaşıyorum. Bunlar tamamen ücretsiz kanallarımda yapıyorum açıkçası. Tüm bu linkleri de açıklamalar ve sabit yorumlardan bulabilirsiniz. Ek olarak son bir hatırlatma yapıyorum. Bu videonun altında tüm borsaların Hamster Kombat'ın listelenebileceği en yüksek komisyon indirimiyle bulunuyor. Şimdiden yerinizi almanızı sizlere tavsiye ederim. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bunlardır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.